Aldatmak dizisinde Behram karakterine ne oldu? Biliyorsunuz arkadaşlar, Behram karakteri Aldatmak dizisinde sezonun başından beri yoğun bakımda yatıyordu ve Aras Aydın, biliyorsunuz Behram karakterine hayat veren oyuncu diziden ayrıldığını o zaman belirtmişti ve şimdilerde ise tamamen ölerek diziden ayrıldığını, Behram defterinin kapandığını görüyoruz. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Bu bölümün en çok dikkat çeken detayı neydi? Arkadaşlar, Kahraman ve Oylum yakınlaşması bölümün en çok dikkat çeken detayıydı biliyorsunuz. Kahraman Oylum'u kurtardı ve adeta Oylum'un gözünde bir numara oldu diyebiliriz. Tolga'nın adeta papucu dama atılacak arkadaşlar. Ama kimler Oylum ve Tolga birlikte olsun istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Gerçekten önümüzdeki bölümlerde Oylum daha çok Kahraman tarafına yanaştığını görüyoruz. Çünkü kendisini kurtardı arkadaşlar. Oylum'un adeta kahramanı oldu. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bu yaptığı olay nasıl kahramana yarayacak? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya, açıklamaya çalışacağım. Sizler de kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki Aldatmak dizisi analizinde görüşürüz. Sağlıcakla.